Duyduklarım doğru mu?
Hangi konuda?
Bade'yi sevdiğini söylüyordun. Konuyu saptırma Mehmet.
Bence sen konuyu saptırma amca. Sabah gelip bu ortaklığa hayır dememişim gibi öğleden sonra sözleşme imzalıyorsunuz. Sonra gelip ne olduğunu soruyorum, karşıma bambaşka bir şeyle çıkıyorsun.
Ben seni niye lekelemeye çalışayım? Ha? Sen benim düşmanım mısın?
Ben de bunu merak ediyorum amca.
Amca. Hepimizi çok korkuttun be amca. Bütün gece gözüme uyku girmedi. Neyse ki şimdi iyisin. Amca?
Benim senin gibi yeğenim yok.
Yapma böyle amca.
Çabuk çık dışarı. Çık dışarı diyorum sana. Çıkar şu adamı dışarı.
Beyefendi lütfen çıkar mısınız?
Beni bırakın da amcamla ilgilenin.
Beyefendiyi çıkarır mısınız? Doktor beye de haber verin.
Beyefendi çıkın lütfen.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.